Merhaba sevgili İkizler Burcu, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bakalım bu hafta hayatınızda neler olabilir? Hikayenizi yazalım. Arkadaşlar öncelikle karşınızda bir var ve bir süredir e, bir şeyler için sürekli böyle acele eden bir tarafı varmış ve biraz sıkılgan biriymiş gibi geliyor. Bu bence siz değilsiniz. Bu yani yakınlarınızda biri olabilirmiş gibi görünüyor. Ya bir arkadaş olabilir, ailenizden biri olabilir. Bir ilişkiniz varsa belki böyle biri olabilir. Şimdi kolektif açılım yaptığımız için o yüzden biraz hani daha farklı çıkıyor yorumlar. Yani bireyselde daha net bir şeyler söylenebiliyor ama kolektifte hepsine, tüm örneklere değinmekte fayda oluyor. İnsanların çünkü ilişkileri olmayabiliyor, çok yakın arkadaşları olmayabiliyor falan. Ee, böyle biri var orada. Ve e, aslında bir şeylere emek vermiş. Bu arada hani maddi anlamda iş güçle ilgili bir meselesi olabilir. Yani problemi, asıl problemi bu olabilir. Bir şeylere emek vermiş görünüyor. Ama o emek verdiği şeyler o kadar da istediği gibi gitmemiş olabilir. Ya da e, acele ettiği için o emek verdiği şeyler bir türlü büyümemiş olabilir ve bu yüzden sabırsızlık gösteren biri olabilir. Ve şöyle hani yaptığı şeylerden de çok memnun olmayan, orada hoşnut olmayan biri var sanki. Yani ne versek tatmin <laughs> olmuyormuş gibi bir enerji var. Tılsım yedisi kartıyla onu alıyorum karşınızdaki kişinin. Ve bu arkadaşın bu tutumu artık aranızdaki bu ilişki olabilir, aranızdaki ya aranızda maddi manevi bu kişiyle ne varsa artık o aranızdaki şey bir yetersizlik, ne bileyim bir işte kışın ortasında açta açıkta kalma hali gibi bir durum yaratıyor. Yani şey bu kişinin bu işte sabırsız tavırları, bu ne bileyim birçok şeyden tatmin olmayan tavrı biraz sizi e, sıkıştırıyormuş. Çünkü kılıç sekizlisiyle çıkıyorsunuz. Biraz hani oradan sıkışma enerjisi alıyorum daha çok. Sizi sıkıştırıyormuş ve böyle elinizi kolunuzu bağlıyormuş gibi görünüyor o kişinin böyle sabırsız enerjisi ve artık bu aranızdaki ilişki biraz böyle ilerleyemez hale gelmiş. Aranızdaki ilişki böyle bir durmuş, tıkanmış ve böyle eksi bakiyeye düşmüş gibi bir enerji var. Çok e, nasıl desem yer yer böyle birbirinize küskün olduğunuz bir durum olabilir ama e, hala yine de böyle bir birbirine selam vermeye devam eden iki insan varmış gibi bir enerji alıyorum. Ama bu daha çok bana bir ilişkidense bir arkadaşlıkmış gibi geliyor şu anda.
Ee, bu bir iş arkadaşlığı olabilir arkadaşlar. Çünkü hani para kartları falan çıktığı için diyorum. Yani orada böyle mesele biraz tatsız bir duruma gitmiş. Yani siz işte bir dik duruş sergilerken ne bileyim karşı taraf size böyle garip garip şeyler söylemiş gibi bir şey var burada. Ama yani aranızdaki ilişki biraz tatsız ve birbirini dengelemeyen noktada ve bu dengesizlik her ikinizin biraz sinir sistemini bozuyor olabilir. Biraz böyle sanki sinirler geriliyormuş gibi bir e, enerji alıyorum. İçsel olarak nasıl e, hissediyorsunuz diye baktığımda bu durum karşısında kupa ası kartı çıkıyor. Yani içsel olarak bence ha- hala tabii ki orada, o ilişkide, o arkadaşlıkta, o evde belki kalıyor olmanızın sebebi karşıdaki insana karşı duygusal bir bağ geliştiriyor olmanızdan kaynaklı. Zaten bu kılıç sekizlisindeki kızın da suyun üzerinde duruyor olması ve hani onu yani en belki güvenli zemin olarak suyun yüzeyini sanki e, kendine bellemiş gibi. Hani kılıçların etrafından falan geçmiyor. Sadece suyun üstünde duruyor. Yani orada duygusal bir zemine güveniyor. O duygusallığa, o bağ, hani duygusallıktan kastım o bağ aslında. E, içimizdeki işte diğer insanlara karşı hissettiğimiz bağ sanki bu. E, içinizde de sanki bu insana karşı bir bağ olduğu için e, hala orada duruluyor her şeye rağmen sanki. Bu hafta aslında ne oluyor diye baktığımızda değnek altılısı kartı geliyor. Yani şöyle, bu hafta artık hani bu tılsım yedilisiyle bu arkadaşınız bir yere ulaşmaya çalışıyorduysa ve siz bir süredir gerçekten ona destek olmaya çalışıyorduysanız o zafer onun için geliyor görünüyor. Fakat bunun için biraz kendini değiştirmesi, tarz olarak değiştirmesi gerekecek gibi. Siz de sanki onu desteklemeye devam edeceksiniz gibi. Yani bu hafta o arkadaşınız bu duruma bir el atıp tarz değişme yolunda gidiyor olabilir. Ya bu pek sizinle ilgili bir yorum çıkmadı. Etrafınızdaki bir insanla ilgili çıkıyor. Bir değişikliğe gidecek gibi görünüyor ve siz de tabii ki o şeyden biraz daha sıyrılıp onu destekleyecekmişsiniz gibi görünüyorsunuz. Hmm. Nasıl bir zafer bu? Biraz açalım, merak ettim. Ee, Kılıç Kraliçesi çıktı. Arkadaşlar muhtemelen arkadaşınız ya da işte bu sevgilinizse, o karşınızdaki kişi kimse artık e, birçok konuya karşı netleşecek görünüyor.
E, ve bu netleşmenin sonunda da e, tabii ki insan netleştikten sonra, yolunu çizdikten sonra çok daha rahat ilerleyebiliyor. Ee, hani şey diyecek olabilir ya, ben karar verdim artık bu şeyi yapıyorum ya da işte şu şeyi yapacağım, şu şeyi yapmaya karar verdim ve bunda e, netim deyip böyle sanki yoluna devam edecek ve işte sizin o ilişkinizdeki dengesiz haller, çünkü karşı tarafın o dengesizliği sizin de biraz dengesiz yapmış görünüyor. Ee, onun o dengesizliğinden e, dolayı artık hani biraz daha iyi bir tarafa doğru giden bir arkadaşlığınız ya da ilişkiniz olacakmış gibi görünüyor. Açılımınız böyleydi arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız mutlu olurum. Benden bireysel danışmanlık almak isterseniz e, açıklama kısmında telefon numaram yer alıyor. WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.